TÜSAŞ'la gerçekleştiren hain terör örgütü saldırısı sonucunda tam 5 şehit verdik.
Bu saldırıların sonu gelmiyor. Çünkü PKK Türkiye'de beslenmeye devam ediyor.
Bu saldırılar PKK'ya güç vermektedir. Çünkü PKK'nın terörbaşı Öcalan'a gelsin mecliste konuşma yapsın denildiği günlerde yaşanmaktadır. PKK mecliste konuşma yapamaz. PKK ile barışılamaz. PKK ile silahlı mücadele olur.
Mecliste Öcalan'ı meclise çıkartmak isteyenler aynı zamanda Türkiye'de açılım sürecini yaratarak Türkiye'yi bölmek, Kürdistan'ı kurmak isteyenlere karşı Mehmet Cengiz mücadele veriyor.
Biz Türk gençliği olarak ikinci açılıma geçit vermeyeceğiz.
Türkiye'yi ve Türk milletini yıldırmaya dair bütün çabalar Türk gençliğinin ayakları altında ezilecektir. Türk gençliği bugün atasının emanet ettiği toprakları savunmakta en ön cephede mücadele etmeye, savaşmaya daima hazır.
Bütün arkadaşlarımızı şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.